Başka bir ödeme takvimi çıkaramıyor muyuz?
Maalesef Halil Bey, yeni bir ödeme takvimi çıkartamıyoruz. Bankalardan çekilen krediler geri ödenmedi. Borçlar şişti. Bütün ödemeler birikmiş durumda.
Peki başka bir şey yapamıyor muyuz? Şu Mahmut Bey'in verdiği çek vardı. Onu kullanamıyor muyuz mesela?
Maalesef Mahmut Bey'den gelen çek isme kesilmiş. Yani bir yerden nakit girişi sağlayamazsak durumlar pek parlak değil Halil Bey.
Ben bir şekilde halledeceğim. Yalnız bunu kimseye duyurmayalım şimdilik.
Tamam Halil Bey.
Tamam, çıkabilirsiniz. Halledeceğim. Halledeceğim de nasıl?
Şuraya bak anneciğim. Vildan gün görmüşün yoksul çocuklar için verdiği davetten bahsediyor her yerde. Balya balya haberleri var.
Ben de size bu konuyu açmak istiyordum. İyi hatırlattın kızım. Köy okullarına yardım eden bir vakıf var. Ben de bir süredir karınca kararınca bu vakfa yardım ediyorum. Ama daha fazlası lazım. Kazandığını paylaşmazsan bereketi olmaz.
Peki anneciğim, bundan benim neden haberim yok? Böyle kararları beraber almamız gerekmiyor mu?
Benim yaptığım yardımı sana danışmam gerektiğini bilmiyordum Halil. Bunu şimdi söylememin sebebi yardımı büyütmek istemem. Köyde babamdan kalan arazilerin bir kısmını vakfa bağışlamak istiyorum.
Anneciğim, bu haddinden fazla bir yardım değil mi? Sence de öyle değil mi Halil?
Yani eğer annemin içini bu rahatlatacaksa tabii neden olmasın? Ama oradaki arsaları satmayı düşünmediğini sanıyordum anneciğim.
Her şeyin bir zamanı vardır oğlum. Bunun da zamanı şimdiymiş demek.
Anladım. Peki. O zaman sen merak etme anneciğim. Ben bu işi hallederim. Avukatla konuşurum. Sen de vekaletini verirsin. Gerisini ben hallederim.